Uzak karlı kıyılardan onun eli için sürünerek gelirler. Konuk edenlerin yardım ettiği mükemmel bir ev sahibine.
Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman Ahmediye Cemaati'nin dünyanın dört bir yanına İslam'ın mesajını götüren M T A televizyonunun yeni bir programıyla siz Türkçe konuşan izleyicilerimizin karşısındayız. Bir süredir hilafet programlarını e, yapmaya çalışıyoruz. Halife kimdir? Hilafet nedir? Bunu ele alıyoruz. Bugün yeni bir programımızla karşınızdayız. Öncelikle hepinizi en içten dileklerimizle selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah-u Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ben Mehmet Önder. Bugün stüdyo konuğum e, İsviçre'den Sayın Münir Münevver Bey. Münir, Münir Münevver sahip. E, bugün inşallah sizinle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında hilafet nedir? Hilafetin e, gerçek anlamı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından hilafetin nasıl tanımlandığı ve neler söylendiği hakkında konuşacağız. Çok meşhur bir hadisi şerifle e, başlamak istiyorum. Bu Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den e, bir e, uzunca bir e, hadisi şerif ve e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifte e, kendisinden sonra e, İslam hakkında gaybi bir önemli haberi vermekte. İsterseniz ben sözü burada size vereyim.
Cezakallah. Teşekkür ederim efendim. Ee, şimdi e, geçen bir programda biz Kur'an-ı Kerim'den e, hilafet hakkında deliller verdik. Yani Allah-u Teala kendisi diyor ki e, aranızdan iman eden ve yerli yerinde amel eden insanlara ben müjde veriyorum ki ben onlara yeryüzünde halife yapacağım. Şimdi ondan yani Müslümanlardan önceki milletlere gibi Resulullah biliyoruz Musa Aleyhisselatü Vesselam vefat edince Yuşa bin Nun onun yerine geçti bir, ve halife oldu ve Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın e, misyonunu devam et, ettirdi. Şimdi aynen Kur'an-ı Resulullah'ın e, dediği hadislerde Neler varsa aslında onun e, kökünü biz Kur'an-ı Kerim'den e, bakabiliriz yani. E, temel olarak yani Kur'an-ı Kerim'in dediğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyuyor.
Elhamdülillah.
Çünkü Allah'ın dediği ve Peygamberin dediğini birbirine e, bambaşka olmuyor yani.
Bu da zaten bu mükemmel, doğru, hak olan dinin temelini oluşturuyor.
Tabii. Evet. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Nur suresinin ayet-i kerime, İstilaf ayeti elli altıncı ayet-i kerimenin e, de anlattığı gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de e, müjde veriyor Müslüman milletine. Yani korkmasınlar. Peygamberler tabii ki onlar da beşer oluyorlar, insan oluyorlar. Bir, bir müddetçe yani dünyada kalıyorlar. Allah'ın verdiği tev, tevfik ile ve güç ile e, Allah'ın dinini hizmet ediyorlar. Ama vefat ettikten sonra bir nevi korku ortaya çıkıyor. Acaba ne olacak şimdi? Peygamberden sonra bu din bitecek mi acaba? Devam mı edecek mi? Ee, bu, bu vesile ile Allah-u Teala e, müjde veriyor ki hayır korkmayınız. Biz peygamberden sonra onun yerinde oturan halife e, göndereceğiz. O size yardımcı olacaklar. Aynı şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde de vardır. Hazreti Huzeyfe, Huzeyfe bin Yaman radıyallahu teala anhu gelecek zamanlarda hakkında birçok Resulullah'ın hadislerini rivayet ediyor. Bu, bu konuda bu uzman yani kendi onun ismi. Bir de Nevas bin Sam'an radıyallahu teala anhu var. Bir de Huzeyfe Hazretleri var. Ee, ve aslında o, bu e, Müslüman milletine en onların büyük bir e, ne diyorsunuz e, ihsan vardır yani.
Hizmeti çok büyük.
Hizmet hizmeti vardır ki e, Resulullah'ın dedikleri bizim zaman hakkında e, e, gerçekleşen bazı şeyler hakkında onlar birik, birikmişler, muhafaza etmişler ve bize e, ulaştırmışlar.
Allah hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun. Hazreti Huzeyfe radıyallahu teala anhu e, e, hadis şöyledir. An Huzeyfata radıyallahu anhu kâla, kâla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tekûnun nübuvvetu fîkum mâ şâ'allahu en tekûna thumma yerfa'uha Allahu teala thumma tekûnu hilâfetun ala minhâcin nübuvveti mâ şâ'allahu en tekûna thumma yerfa'uha Allahu teala thumma yekûnu mulkan âdan feyekûnu ma feyekûnu mâ şâ'allahu en yekûna thumma yerfa'uhu Allahu thumma yekûnu mulkan cebriyeten feyekûnu mâ şâ'allahu en yekûna thumma yerfa'uha Allahu thumma yekûnu mulkan cebriyeten feyekûnu mâ şâ'allahu en yekûna thumma yerfa'uhu Allahu teala thumma tekûnu hilâfetun ala minhâcin nübuvveti thumma sakata. Bu Musnad Ahmed bin Hanbel ve Mişkat her iki kitabı da bu hadis yer alıyor. Ee, ben rica edeceğim eğer siz onun Türkçe mealisini yani bize aktarıyorsanız.
Çok teşekkürler. Ben e, hemen okuyayım sizin için.
Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Hazreti Huzeyfe'nin rivayetine göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, aranızda peygamberlik bulunacak, Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu kaldıracak. Sonra peygamberlik yolunda hilafet olacak. Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu kaldıracak. Sonra dişleyici yani eziyet verici padişahlık olacak. Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracak. Sonra zor kullanarak iktidarı ele geçiren padişahlık yani diktatörlük olacak. Yüce Allah ne zamana kadar isterse o devam edecek. Sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracak. Sonra tekrar peygamberlik yolunda hilafet kurulacak. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustular.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bakınız burada Resulullah kendi vefatından sonra kıyamete kadar bu ümmet içinde önemli olaylar hakkında konuşuyor. Bu kadar kısa bir hadiste bütün harita, harita, haritasını çiziyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela en önce minha, minhacı nübüvvet nedir? Diyor ki e, Peygamber Allah Teala peygamberlik gönderiyor. Ne zaman istiyorsa onu kaldırıyor ve ondan sonra peygamberlik yolunda Allah Teala hilafet, halifelik e, kılıyor. Şimdi halife bu peygamberlik yolunda nedir? Yani bir peygamberin gelmesi ile bir yol hazırlanıyor. Manevi bir yol. Ee, ve peygamber vefat ettikten sonra aynı yolunu devam eden, yani peygamber peygamber e, peygamberin e, misyonu devam eden e, ve peygamberden sonra gelen bir halife bu peygamberlik yolunda oluyor yani. Eğer peygamber ortada değil ise işte hiçbir peygamber gelmedi Allah tarafından, biri çıkıyorsa ben halifeyim, bu olmaz yani. Önce peygamberin gelmesi lazım. Peygamber vefat ettikten sonra eğer onun yerinde bir halife varsa o peygamberlik yolunda e, gelen halifedir. Ama bir peygamber e, ortada yokken e, efendim ben halifeyim, bu olmaz.
Yani bu çok e, önemli bir kural.
Evet.
Bir peygamberlik aslen var olması gereken en önemli unsur ki ardından hilafet müessesesi tesis edilebilsin ve bu devam edebilsin.
Evet. Şimdi burada bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sıralama yaptı. Şöyle olacak, böyle olacak, şöyle olacak.
İki kez peygamberlik e, kurulacak ve kaldırılacak diyor.
Evet, bir başta söylüyor, bir de sonda söylüyor.
Evet, evet sonunda. Birinci e, yani peygam, peygamberlik kaldırılışından sonra hilafet gelecek diyor. Ondan sonra bu hilafet de kaldırılacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu çok önemli bir soruyu getiriyor.
Değil mi? Evet.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki dört halife döneminin sonrasında Allah Teala'nın peygamberi bize hilafette bir kesinti olacağından gaybi olarak önceden bundan haber veriyor.
Evet. Evet. Veriyor. Zaten burada işaret vardı ki Resulullah'dan sonraki hilafet e, çok uzun bir süre devam etmeyecektir. Ve bu hilafet ve tekrar son zamanda, ahir zamanda tekrar kurulan hilafet arasında zalim padişahlar, diktatörler gelecekler. Biz biliyoruz yani zaten yani.
Ya bu bize güzel bir şey gösteriyor. Bir, e, İslam hilafetinin aslında kesintiye uğramadığı, sadece bunun safhalarının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirildiği şekilde e, gerçekleştiği ve gerçekleştikten sonra çok önemli bir safhaya, yani peygamberlikten sonra nübüvvet safhasına kadar bizi taşıdığı. Biz oraya da geleceğiz ama ondan önceki dönemleri bize biraz daha açıklar mısınız?
Yani Resulullah'dan sonra Ebu Bakır Hazretleri ile Hazreti Ali e, radıyallahu anh'a kadar hilafet kuruldu. Daha sonra değişik padişahlar geldiler. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ahir zamanda e, eğer iman ülkür yıldıza çıkarsa bile Hazreti Osman, e, Salman e, Farsi radıyallahu anh'ın omuzuna basarak dedi ki bunlardan bir tanesi veya birden fazla insan, e, evet, raculun da vardır, ricalun vardır, e, onu yere getirecekler.
Hmm. Ricalun ve rical, raculun, ricalun ve raculun.
Şimdi bu getirmesi ne, nasıl olacaktır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, bunu söylüyor ve Kur'an-ı Kerim'de diyor ki zalika fazlullahi yutihi men yeşâ. Bu Allah'ın bir fazlıdır.
Bu e, Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresi ayeti kerimesindeki ahirinden bahsediyorsunuz değil mi?
İstediğine verecektir. Evet, evet.
E, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi Selman-ı Farsi radıyallahu anhu, e, o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte otururken bir sahabe bu soruyu soruyor.
Soru, soru.
Değil mi?
Evet.
E, kimdir bu aharinler diyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir cevap veriyor ve o cevap verirken de elini Selman-ı Farsi Hazretlerinin omzuna koyuyor ve onlardan ve
Evet, evet. Koyuyor. Ama burada bir işaret de veriyor. Niye? Yani orada Arap sahabeler de vardır. Vardı. Arap olmayan sahabe, sahabeler de vardı. Çünkü biliyoruz yani Suheyb Rumi, Rumlu bir sahabe.
evet.
Salman Farsi, İranlı bir sahabe. Aynen başka milletlerden de gelen sahabeler vardı orada. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi toplantısında, celsesinde bir Arap, Arap'ın E, e, omuzuna e, basmadı. E, İlla ki Hazreti Salman Farisi radıyallahu anh'ın omuzuna bastı. Demek yani Arap ve Acem diye bir iki e, çeşitler var e, biliyoruz Müslüman dünyasında. E, Arap olmayanlar Acem diyorlar onlara. Yani Arap olmayan insanlardan bu ahir zamanda bir zat çıkacaktır ve o Kulkır Yıldız'dan tekrar imanı yeryüzüne e, getirecektir. İşte bu zamanda e, hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, diyor ki e, e, Allah-u Teala Hazreti Mehdi'ye gönderecektir son, son, son zamanlarda. Ve Mehdi geldikten sonra ikinci kez, çünkü Mehdi Resulullah'ın dininden çıkan Allah tarafından vahiy ile nail olan bir zat olacaktır. Ve Resulullah'ın dediği gibi peygamberlik yolunda hilafet olacaktır. Şimdi tekrar peygamberlik yolunda hilafet nasıl olacaktır? Peygamber gelmeden olmaz. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam yeni bir şeriat getirme, getirmeyen ama Resulullah'ın dinine hizmet eden ve Kur'an şeriatine hizmet eden bir zat olacaktır. Ama Resulullah'ın ümmetin içinden bir peygamber olacaktır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Leysa beni ve benehu nebiyyun. Benim ve onun arasında bir peygamber yoktur. Yani ben de peygamberim, o da bir peygamber olacaktır. Ama tabii yeni bir kitap getirmeyecektir.
Allah-u Teala'nın ilahi memuru, Allah-u Teala'nın görev verdiği kişi yeryüzünde bizim peygamber ya da nebi olarak anladığımız kişidir.
Evet.
Dolayısıyla Allah-u Teala'nın Resulü kendi zamanında beyan ediyor ki benim dönemimden sonra hilafet olacak. Hilafetten sonra daha nispeten e, sıkıntılı dönemler, e, eziyetli dönemler, diktatörlük olacak. Kılıçla e, hakim olunacağı bir dönem olacak. Fakat İslam'ın belli bir süreç sonunda tekrardan dirilişi ve canlanışıyla ilgili bir e, beklenen dönem var ki bu dönem e, Müslümanların e, Hazreti Mehdi'nin gelişi olarak e, anladıkları dönemdir, ahir zamandır. Bu ahir zamanda da Allah-u Teala e, nübüvvet sonrası bir hilafetten tekrardan Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla, ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bir konuşmayı kendisinden yapmamıştır. Hep Allah-u Teala'nın bilgisiyle yapmıştır. Bundan bir gaybi haber veriyor ve bu gaybi haberle de bizleri müjdeliyor. Dolayısıyla hem İslam hilafetinin kesintisinin olmadığını anlamamız için bu müjdeyi veriyor ki hilafet olmadığı zaman insanların korku halinde olacakları ya da insanların korku çekecekleri Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde bildirdiği bir durum.
Evet.
İnsanların bu endişe ve korku hallerinin ortadan kalkması için de yeryüzünde İslam hilafetinin varlığını göstermesi gerektiğini müjdelemiş oluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Bakınız burada zalim padişahlar, diktatörlerden sonra Allah Resulullah ne diyor? Yüce Allah Celle Celaluhu ne zamana kadar isterse bu diktatörlük devam edecek. Ondan sonra sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracaktır. Sonra tekrar peygamberlik yolunda hilafet kurulacaktır. Şimdi burada değişik aşamalar var. Peygamberlik var, peygamberin kaldırışı var. Sonra peygamberlik yol
Kaldırış demeyelim onu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatıyla birlikte.
vefatı, evet.
Evet.
Çünkü raf kelimesi kullanıyor ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Şimdi ondan sonra e, hilafet vardır.
Hı hı.
O bitti. Ondan sonra başka bir aşama var, diktatörlük var. Ondan sonra e, en sonunda tekrar peygamberlik yolunda hilafet olacaktır. Şimdi soru budur. Resulullah'ın çizdiği bu haritası, onun ilk beş aşamalar tamamlandı.
Evet.
Acaba altıncı tamam e, gelmeyecek mi? Tabii o da gelecektir. Resulullah'ın sıralama yaptığı gibi aynı şey. Ve bir insan mesela size e, beş tane haber veriyor. Tanıklık e, usulü budur, prensip budur. Yani tanıkların e, iyi o, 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 olup olmadığını böyle anlaşılıyor ki. Bir tanık geliyor, beş şey söylüyor, siz de araştırıyorsunuz, doğru çıkıyor. Demek o, onun söyle, söyleyecek altıncı da ortaya çıkacaktır. Bu bunun, bunun delildir. Çünkü bir güvence veriyor bize. Bu adam hiçbir zaman yalan söylemiyor. Beş defa biz tecrübe sahibi olduk da dedi, o dediğini yani aynen çıktı. Şimdi altıncı da olacaktır. Şimdi burada e, çok ilginç bir şey vardır. Birinci kez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik yolunda, yani kendi vefatından, e, vefatından sonra peygamberlik yolunda hilafet e, e, olacağını söylüyor ve onun da biteceğini söylüyor. Ama bu tekrar Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın son zamanda e, peygamberlik yolunda hilafet hakkında konuştuğu zaman ravi diyor, summa sakata, ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustu. Bir daha demedi bu da bitecektir diye. Demek Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın e, sonrası olan hilafet devam edecektir hiç kesintisiz. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, hadisten, hadisten anlaşılıyor.
Aslında e, amacımız inşallah Allah nasip ederse e, bir sonraki programda ya da en yakın ilk programımızda e, bir parça daha sırf bu konuya vakit ayırmak, Hazreti Mehdi'nin e, zuhru ve onun doğruluğu ve onunla birlikte kendi vefatıyla hilafetin tekrardan e, gerçekleşmesi ve doğru hilafet olup olmadığı, bunu e, inceleyeceğiz. O zaman bu konuya bence daha fazla zaman ayırabiliriz. Ben e, bazı başka hadisi şerifler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den e, araştırmalarımızda bulduk. Ve e, örneğin Sahih Buhari'de Kitabul Ehkam'da Babül İstihlaf e, isminde e, ya da referansıyla bir e, e, hadisi şerif var. E, Türkçesini ben önümde görebiliyorum. Sizde de var mı bilmiyorum ama
Ben isterseniz Arapçasını okuyayım.
okuyabilirsin. Evet, buyurun.
Okuyayım. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis şöyle der.
لقد هممت أو أردت أن أرسل إلى أبي بكر وابنه فآهد أن يقول القائلون أو يتمنى المتمنون ثم قلت يأبى الله ويدفع المؤمنون.
İsterseniz Türkçe mealini siz okuyabilirsiniz.
İtiraz edenler itiraz etmesinler ve boşuna halife olmayı temenni edenler yersiz olarak böyle bir istekte bulunmasınlar diye Ebu Bekir'i kendimden sonra halife tayin etmek istedim ve ona bu konuda mesaj göndermeye niyetlendim. Daha sonra Yüce Allah başka birisinin halife olmasını istemeyecektir. Müminler de başka birisinin halife olmasına karşı çıkacaklardır dedim.
Şimdi bakınız burada e, çok ilginç bir nokta vardır. Bir tane bazı Müslümanlardan hatta bazı bizim kardeşlerimiz diyorlar ki e, hilafet diye bir şey yoktur. Hilafet önemsiz bir şeydir. Bunun, bu konu ele almak ve vakit kaybetmek gibi bir şeydir. Ama eğer bu e, hiç önemsiz bir şey olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye bu kadar yani detaylarıyla yani konuşuyor bu konuda? Niye e, düş, düşün, e, düşünüyor ki ben vefat ettikten sonra benim yerinde Ebu Bakır halife olsun. Ama ondan sonra da e, o kadar emin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki diyor ki hayır ben ilan etmedim yani. Ben tayin etmedim. Çünkü biliyordum. Bir, bir, bir de Allah Teala'ya benim güvencim vardır. Bir de Allah'ın müminlere güvencim vardır. Allah Teala mutlaka Ebu Bekir'den başka hiç kimseye halife olmak fırsatı vermeyecektir. İkincisi de benim ümmetim de Ebu Bekir'den dışında hiç kimseyi halife olarak kabul etmeyecektir. Ama burada çok ilginç başka bir nokta da vardır. Ee, geçen programlarda Nur Suresi hakkında biz konuştuk. Orada Allah Teala hilafet e, dünyada kurmak fiili kendisine isnat ediyor.
Yani özne Allah Teala olmadan yeryüzünde hilafet olması mümkün değil.
Allah Teala'dır. Evet. E, Davud Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuştuğu zaman, Adem Aleyhisselam hakkında konuştuğu zaman ve bu ümmet içinde hilafet e, kurması e, söz konusu ise her yerde Allah Teala diyor ki ben hilafet kuracağım. Burada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok hadisler var. Daha sonra da başka hadisler gelecektir. Her yerinde hilafet kurmasının fiilini Allah Teala'ya isnat ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela burada ne diyor? Yüce Allah başka birisinin halife olmasını istemeyecektir. Yani kim istiyor halife olmak? Allah Teala. Bir insan değil, bir parlamento değil, bir seçimden değil. Bu Allah tarafından tayin edilecektir.
Bu çok önemli bir nokta. Bir de halife olacaktır. O kadar önemli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Bir de Allah tarafından seçilecektir ve kurulacaktır bu hilafet. Ondan sonra başka bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bu ve bu kitap Tirmizi kitapta yer alıyor ve Sunan Ebu Davud'da da vardır. Her iki kitapta vardır bu. Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidin al mahdiyyin. Benim sünnetimi ve hidayete erdirilmiş Yüce Allah tarafından kendilerine hidayet ve doğruluk ihsan edilmiş halifelerin sünnetini benimseyiniz. Yani eğer hilafet bir önemli bir şey değil ise niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benden sonra bazı halifeler olacaktır? Nasıl siz benim sünnetin uyuyorsanız aynen o halifelerin sünnetine uymak, uyacaksınız yani. Yani onların dedikleri de Müslümanlar için aynen geçerli olacak. Resulullah'ın dediği gibi onların emri de e, her Müslüman için e, kabul e, etmek zorunda e, olduğu bir şey yani olacaktır.
Bu çok önemli. İslam'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi itaat.
Evet.
Allah Teala bana itaat edin ve Resulüme itaat edin diyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Allah'ın eliyle kurulmuş olan hilafete de aynı şekilde müminlerin itaat etmesi gerekiyor. İtaatin sürekliliği ve devamı için de bu hadisi şerif çok güzel bir referans. Benim sünnetimi ve hidayete erdirilmiş, Yüce Allah tarafından kendilerine hidayet ve doğruluk ihsan edilmiş halifelerin sünnetini benimseyiniz. Her ikisine de insanların e, tabi olmasını Allah Teala istiyor. E, başka e, bir hadisi şerif de e, ben Türkçesini okuyayım isterseniz.
Bakın isterseniz bu e, gelecek bir hadise e, girmeden önce e, aynı sizin dediğiniz noktaya ben Kur'an-ı Kerim'den bir e, hatırladım ayet-i kerimi.
Buyurun, buyurun, özür dilerim.
Allah Teala diyor: "Va'tasimu bihablillahi cemiyen ve la teferraku." Ali İmran e, suresi yüz dört.
Alim, evet.
Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Sakın bölünmeyin. Allah'ın demek Allah'ın bir ipi var varmış.
Evet.
Nasıl bir ip acaba? Bu maddi bir ip mi? Hayır. Maddi bir ip değil.
Hı hı.
Allah'ın peygamberleri Allah'ın ipi oluyorlar. Ve onlar hayat, hayatta kaldığı müddetçe e, Müslümanlar, müminler bu ipine sarılıyorlar. Ve böyle Allah ile bunların bir e, ne diyorsunuz bir e, canlı bir bağlantı oluyor, değil mi?
Bağlantısı.
Ama Resul vefat etti. Ondan sonra acaba Allah'ın ipi dünyadan yok mu oldu? Hayır. Resulullah'ın dediği gibi peygamberlik yolunda hilafet oluyor ve Allah Teala o ipini tekrar müminlerin eline veriyor. Ve onlara bir fırsat veriyor ki onlar da kendi zamanında bölünmesinler ve yolunu şaşırma, şaşırmasınlar.
Parçalanmasınlar. Evet.
Evet.
Çok doğru. Çok doğru. Ve bu e, Allah Teala'nın ipi e, çok önemli bir şey. İnsanlar Allah Teala'nın ipine sarılmak meselesini gerçekten Kur'an-ı Kerim'i okurken çok dikkate almıyorlar. Dikkat etmiyorlar buna.
Evet. Evet, evet.
Ama gerçekten Allah Teala'nın e, yeryüzüyle direkt olarak irtibatı ancak e, tayin ettiği memurlar vasıtasıyla, peygamberler veya da peygamberlerin devamındaki halifeleri vasıtasıyla olduğu için Allah Teala'nın yeryüzündeki ipi Allah Teala'nın yeryüzünde tayin ettiği halifenin ta kendisidir.
Evet. Şimdi bakınız e, Hazreti e, Osman, Osman radıyallahu anh kendisine karşı yakalama oldu. Kendisini, kendisini mecbur ediyorlardı ki sen hilafetten istifa edeceksin diye falan böyle. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnnallaha yukammisuka kamisan fe in aradak aradakal munafikuna ala hal'ihi fela tahlahu abadan. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu sana bir gömlek giydirecektir. Yani hilafet, hilafeti bir gömlek olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Eğer münafıklar onu senden çıkarmak isterlerse sen onu asla hiçbir zaman çıkarma. Musnad Ahmed bin Hanbel'de bu hadis var.
Subhanallah.
Burada da e, bu gömlek giydirmek bir fiildir. Kim giydiriyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kime isnat ediyor? Allah Teala isnat ediyor. Yani Hazreti sözde müminler bir, bir araya geldiler ve Hazreti Osman Resullerine rica etmişler. Efendim bizim halifemiz siz olacaksınız diye. O da kabul etti e, Allah'ın izniyle. Sözde böyle oluyor. Ama aslında Allah Teala müminlerin kalplerini e, bu istikamete yani e, yöneltti. E, bu e, sıradan olmadı. Başka insanlar da vardı orada. Niye e, illa ki Müslümanlar Hazreti Osman radıyallahu anh'a yöneldiler yani halife olsun? Çünkü Allah Teala kendisine bu gömlek giydirdi. Burada da anlaşılıyor ki halife Allah Teala yapıyor. Hiçbir insan, bir parlamento, bir meclis, bir memleket bu halife yapamaz.
Bir seçim komitesi değil bu.
Evet, evet, evet.
Allah Teala'nın görüntüde belki beşeri insanlar bile olsa Allah Teala hepsinin kalplerine doğru istikamet verebilen e, ve hepsini e, bu konuda e, tek bir isim üzerinde e, tam bir mutabakata eriştiren.
Şimdi isterseniz ben e, e, vaktimiz fazla değil, iki tane başka hadis e, size sunmak istiyorum. E, Resulullah diyor ki ma min nebiyyin kattu illa tabiatu hilafatun. Hiçbir nebi yoktur ki hilafet onu takip etmesin.
Her peygamberden sonra hilafet geliyor. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gelecek hakkında Müslümanlara. İn ra'ayta yevma izin halifetallahi fil ardı falzamhu ve in nuhika cismuka ve ukhiza maluka. Resulullah'ın e, sahabesi e, zannediyorum Huzeyfe Hazretleri geldi. Ya Resulullah, son zamanlarda fitne olacaktır, nasıl davranacağız? Diyor ki eğer Allah'ın halifesi varsa ona sımsıkı sarılacaksın.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Allah Teala verdiğiniz bilgilerden dolayı sizden razı olsun. Ee, sevgili değerli izleyicilerimiz, biz hilafeti öncelikle Kur'an-ı Kerim'in ışığında, bugün de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında değerlendirdik ve açıklamaya çalıştık. İnşallah bu programlarımıza devam edeceğiz. Şimdilik hepinize esen kalın diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.